Uyku apne hastalığı cerrahisine kalkışmadan önce hastanın e, ayrıntılı muayeneleri yapıldıktan sonra e, burun veya boğaz bölgesindeki tıkanıklıklar tespit edilir. Bu tespitlerden sonra hasta e, gece boyunca polisomnografi testi dediğimiz bir uyku testine tabi olunur. Bu uyku testinin neticesinde hastalığın derecesine uygun olaraktan cerrahi işlemler yapılır. Genellikle hafif ve orta derecede e, uyku apnesinde cerrahi yola başvurulmaktadır. Cerrahi işlemler açısından e, üç e, ayrı cerrahi yöntem uygulanabilmektedir. Burun bölgesinde tıkanıklıklar söz konusuysa deviyasyonların düzeltilmesi, burun etlerinin küçültülmesi veya boğaz bölgesindeki yapılara bağlı olaraktan tıkanıklık oluşmuşsa bu bölgelerde cerrahiler yapılır. Boğaz bölgesinde ve burun bölgesinde yapılan cerrahi yöntemler klasik cerrahi yöntemler uygulanabildiği gibi lazer yöntemiyle de burundaki ve boğazdaki yapılar açılabilmektedir. Günümüzde en fazla kullanılan yeni teknikler arasında radyofrekans tekniği gelmektedir. Radyofrekans tekniği ile burundaki etler küçültülmekte, boğaz bölgesindeki sarkan bölgeler radyofrekans dalga boylarıyla toplanmaları sağlanmaktadır. Ayrıyeten bu yöntemlerle beraber diğer klasik yöntemlerde kendi aralarında kombine edilebilmektedir.